Engin, gittiğin yol yol değil. Hiç doğru bir şey yapmıyorsun.
Gerçekten ben ne düşüneceğimi bilmiyorum ya. Ben böyle biriyle evlenmiş olamam. Ben böyle birisini sevmiş olamam.
Seni var ya böyle kolundan tutup atmak vardı. Ama işte anan seni Kadir Gecesi doğurmuş. Sen yat kalk oğluma dua et.
Cihan, hem iş hayatındaki karmaşayla hem de özel yaşamındaki sorunlarla aynı anda mücadele edemeyeceğini fark eder. Ona uzatılan hukuki destek teklifi işleri biraz olsun toparlayabilme ihtimali doğurur. Bu sırada Ertuğrul amcasının yanındadır ve Hançer'in evde olmaması evdeki gerginliği daha da artırır. Herkes farklı bir şey söylerken Cihan için tek önemli konu Hançer'dir. Onu zorlamaz. Ne zaman kendini hazır hissederse o zaman dönmesini ister. Ancak kapılar ardında bambaşka hesaplar yapılmaktadır. Mukadder'in beklenmedik çıkışı ortamı bir anda karıştırır. Yaşanan arbede kontrolden çıkar ve geri dönüşü olmayan sözler havada uçuşur. Olan bitene tanık olanlar bundan sonra yaşanacakların sorumluluğunu almak istemez. Çünkü dengeler çoktan bozulmuştur. Gelin dizisinde fırtına dinmek bir yana, her geçen an daha da şiddetlenir. Gizli planlar, saklanan niyetler ve güç mücadeleleri herkesi farklı bir cepheye sürükler. Metin sessizliğini koruyarak doğru anı kollarken Sıla yeni bir hamleyle oyunu daha da tehlikeli hale getirir. Amacı nettir. Hançer ile annesi arasındaki bağı tamamen koparmak. Bu hedef uğruna sınır tanımadan hareket eder ve aile içindeki çatlakları derinleştirir. Bölümün merkezinde bu kez Ertuğrul amcanın evi vardır. Beren, geçmişe dair bu mekanı kaybetmemek için Cihan'dan gizli bir adım atar. Elindeki yetki belgesini avantaja çevirerek oldukça riskli bir oyuna girer ve herkesi şaşırtacak bir kararın altına imza atar.